Sevgili izleyiciler, az önce kurmaya çalıştığımız bağlantımızı tekrar kuruyoruz. Seçilmiş başkanlardan atanmış kayyımlara başlığı altında HDP'nin görevden uzaklaştırılan ve yerine kayyım atanan belediye eş başkanlarına söz vermeye devam ediyoruz. Şimdi Diyarbakır temsilcimiz Bahar Kılıçgedik'in konuğu eş başkan yardımcısı Halis Güney. Bahar merhabalar, sözü hemen sana bırakıyoruz.
Tekrar merhabalar Petek. Evet, teknik sıkıntıdan dolayı telefon bağlantısıyla devam edeceğiz Halis Güney'le. Tabii oradaki süreci sizden dinleyelim Sayın Güney. Son durum nedir? Eş başkanlardan Yaşar Akkuş şu anda nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Sorgusu, ifadesi bitti mi?
Şu anda eş başkanımız Yaşar Akkuş şu an mahkemesi daha devam ediyor. Savcılık tutuklama verdi. Şu anda hakime sevk edildi. Şu anda mahkeme devam ediyor.
Peki Eylem Çelik yönünden durum nedir? Diğer eş başkan yönünden.
Eş başkanımız Eylem Çelik 4 gün uzatma verilmiş şu an.
Gözaltısı 4 gün daha uzatıldı.
Evet.
Peki kentteki durum nedir? Kayyum protestoları var. Bir yandan da müdahaleler, engellemeler söz konusu. Bugün milletvekilleriyle ilgili de bazı sıkıntılar var sanırım, bazı engellemeler var. Kentteki son durumu sizden alalım. Sonra şu kayyum atamalarını değerlendirmenizi rica edeceğim.
Şu an kentte son durum gerçekten halk olarak hem Azeri, Kürt, TRKM, bütün halk, yani halkın, bütün halk gerçekten tepkili. Yani böyle bir şeyi beklemiyordu. Özellikle Iğdır'da böyle bir şey beklemiyorlardı. Diyordu Iğdır bütün halkların, bütün kardeşliğin kentidir. Böyle bir şeyi Iğdır'da beklemiyorduk. Bütün halk şu an çok tepkili. Şu anda vekillerimiz adliyenin önünde, zaten adliyenin önü komple kapatılmış. Hiç kimse adliye alınmıyor. Vekiller dahil bile şu an kimse adliye alınmıyor.
Peki 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde İYİ Parti aday göstermemişti. AKP ve MHP'nin adayını desteklemişti. Cumhur İttifakı adayını desteklemişti. HDP belediyeyi kazandı. Daha önce de Demokratik Bölgeler Partisi'ndeydi belediye. Ne tür çalışmalar yapılıyordu orada? Bu pandemi sürecinde böyle bir kayyum atamasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Iğdır Belediyesi olarak eş başkanlarımız Yaşar Akkuş, Eylem Çelik ve yönetimi olarak biz gerçekten Iğdır'da büyük bir başarıyla, özellikle bu pandemi döneminde Iğdır'da büyük bir başarıyla bütün halka, bütün sokaklar, bütün kurumları dezenfekte çalışmaları yoğun bir şekilde devam ettik. Yani inanıyorum belki hiçbir büyük şehir bizim Iğdır kadar böyle çalışamadı.
Evet. Peki ne tür çalışmalar yürütüyordunuz belediyede şu an? Yani bu kayyum atamasından önce neler yapılıyordu Iğdır'da? Böyle bir kayyum ataması aynı zamanda bekliyor muydunuz siz belediye yönetimi olarak da?
Şimdi Iğdır'da şöyle, hani Iğdır diğer iller gibi biraz bütün halkların ortak olan bir il olduğu için Iğdır'da kayyumu beklemiyorduk. Ama tabii ki son zamanlarda özellikle biz belediye olarak yoğun çalışmalarımızın birçoğunu hamsedemediler, kabul edemediler. Yani Iğdır Belediyesi olarak halkın sürekli belediye eş başkanlarımız ve yönetimi sürekli halkla iç içe ve bu pandemi dönemindeki yoğun çalışmaları kabul edemediler. Yani hükümet bunu kabul edemedi. Zaten 2010 Evet.
Peki, buyurun. Buyurun.
2019 seçimde Iğdır'da bütün partilerin Iğdır bir olup HDP'ye karşı bir oldular ama yine kazanamadılar. Çünkü Iğdır'da gerçekten son 3 dönemdir, bu dönemle beraber 3. dönemdir. Burada gerçekten bütün halklara eşit bir şekilde hizmet götürebildi HDP Belediyesi. Ondan dolayı bu dönemi kabul edemediler. Yani bütün partiler Iğdır'da birleşti. Iğdır'da HDP'yi ne yaptılar? Seçim günü bile zorla kaybettirmeye çalıştılar. Bir şekil kaybettiremediler ve bu dönemde kaymatmaya çalıştılar.
Peki kayyum atamasını protesto ederken sizler de müdahaleye maruz kaldınız. Görüntülerde vardı. Eylemler, orada protestolar yapabiliyor musunuz? Şu an durum ne?
Zaten kayyum günü biz belediye meclis üyeleri ve Ağrı vekilimiz Dilan Dile Taşdemir'le birlikte belediye önüne giderek biz dedik, ben de kendim de dedim belediye başkan yardımcısıyım. Zaten herkesi, bütün memurları ve memur belediye başkan yardımcıları içeri aldılar. Biz dedi biz de içeri gireceğiz. Halkın seçilmişleriyiz. Deyince bize direktmen müdahale ve darp edildi. Saldırılara, biber gazı, jopla bize saldırılar yapıldı.
Şu an belediyeye sizler de giremiyorsunuz değil mi? Anladığım kadarıyla parti meclis üyeleri de giremiyor.
Yok, şu anda Belediye etrafı da komple kapatılmış. Belediye etrafı şu an halk bile giremiyor. Zaten hemen direktmen belediyenin girişine cihazı kurulmuş. Cihaz kurulmuş.
X-ray cihazları da kuruldu.
Evet, cihaz şu anda kurulmuş. Halk diyor ki biz nasıl belediye gireceğiz? Herkes şu an tedirgin. Tüm halk şu anda böyle beklemede bekliyor.
Peki yurttaşların yorumları ne? Kenttekilerin yorumları ne? Birçok farklı kimlik iç içe yaşıyor. Aslında bir anlamda barışı da temsil ediyor Iğdır. TRKM, Azeri, Kürt, Türk birçok kimlikte insan var orada. Nasıl yorumluyorlar kayyum politikasını?
Şimdi Iğdır'da kayyum politikasına bütün yani özellikle esnaflar, halk, Azeri, Kürt hep tepkili. Çünkü diyordu ki biz böyle bir şey beklemiyorduk. Belediye eş başkanlarımız Yaşar Akkuş, Eylem Çelik bize olan hizmeti Kürt, Azeri, TRKM, Karapapak ayrımcılık yapmadan tüm halka hizmetlerini götürdüler. Biz bütün halk olarak biz buradan kayyumu istemiyoruz. Kayyum darbedir. Neden böyle bir şey yapıldı? Bütün halk şu anda tepkili.
Peki bundan sonra nasıl bir süreç işleyecek kayyum atamasına karşı Iğdır'da?
Nasıl? Tam anlamadım.
Nasıl bir süreç işleyecek bundan sonra kayyum atamasına karşı? Protestolarınız devam edecek mi? Eylemleriniz, basın açıklamalarınız?
Basın açıklama devam edecek. Yarın da itibaren yine devam ediyor. Tabii ki Iğdır olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Seçilmişler olarak, halkın seçilmişleri olarak biz diyoruz ki biz kayyumu kabul etmiyoruz. Belediye halkındır. O belediye halkın olması gerekiyor. Seçilmişler halk buraya getirmiştir. Biz belediyemize sahip çıkacağız.
Şunu sormak istiyorum. Kayyum atanan birçok belediyede daha sonra milyarlarca borçlar ortaya çıktı. Kayyumların bıraktığı. Iğdır'da sizce nasıl bir tablo ortaya çıkar kayyum ataması sonrasında?
Yani diğer iller nasılsa inan ki Iğdır'da öyle olacağını inanıyorum. Çünkü diğer illerde aynı öyle kayyum bir sürü borçlar bırakıldı. Zaten onların tek amacı da oydu. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalacaklarını inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Güney yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Başka bir şey herhalde yoktur.
Çok teşekkürler.
Oldu, kolay gelsin, iyi günler.
Evet, Iğdır Belediyesi Eşbaşkan Yardımcısı Halis Güney Iğdır'daki durumu bize aktardı. Belediye eş başkanları ile ilgili durum ne? Yaşar Akkuş savcılığın ardından tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Eylem Çelik gözaltı süresi 4 gün daha uzatıldı ve kentte eylemler, etkinlikler, protestolar devam edecek. Petek, söz sende.
Sana ve konuğuna çok teşekkürler Bahar. Kolaylıklar diliyorum.